Oyun Kurucusu kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'teyiz. Arkadaşlar sesim biraz kısık gelebilir, kusura bakmayın. Hastayım biraz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni karakter Max'i aldık arkadaşlar. Bundan önceki videoda Barley'i almıştık. Elmas kapmacada ve çifte hesaplaşma ve tekli hesaplaşmada oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda yarım saatlik videolarımız olacak. Bildiğiniz gibi dünden itibaren artık videolarımızın bazıları yarım saatlik olacaktı arkadaşlar. Ve hemen maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Hemen şunu öldürelim. Dur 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 dur. El Primo, El Primo, El Primo, El Primo, El Primo ya. <laughs> Şu El Primo'yu öldürseydik çok güzel olurdu ya. Abi dur, abi dur, Barley. Barley güzel. Arkadaşlar çok güzel öldürüyorum galiba bu arada. Bence yani. Dur dur dur. El Primo ya. El Primo ya. Neyse. Şöyle düşmanlarımızın arasında daldığımızda şu kafatasını da kullanacağız arkadaşlar. Evet. Güzel, iki kişiyi birlikte öldürdük arkadaşlar. El Primo saldırıyor. Hayır, hayır, hayır. Dur dur, canımı toplamam lazım. Dur, El Primo gelecek şimdi. Abi dur ya. Neyse sıkıntı yok. Büyük ihtimal arkadaşlar yıldız oyuncu ben seçeceğim. Şu düşmanlarımız arasına yeniden dalıp. Evet, maçımız bitti. Bakalım oyun şey kim yıldız oyuncu. Hadi canım. Abi ya, yıldız oyuncu benim seçilmem lazımdı ya. Neyse yine birinci olduk, sıkıntı yok. Güzel oynadık ya bence. Çıkışımızı yapalım. Şimdi de hesaplaşmada oynayacağız da arkadaşlar, tek kişilikte. Hemen maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet bakalım. Bu arada arkadaşlar ikinci videom, birinci videomda da Kafa Topu 2'yi paylaşmıştım. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Kazı kazanlarımızın hepsini açtık. Lan bu ne lan? Abi oyun başlamadı ki ya daha, ben bunu saymıyorum. Ah be. Neyse devam diyelim. Tekrar oyna. Ben bunu saymıyorum ki abi. Düşmanlarımızın arasında girdi başladı orada. Ve yani Ah be, El Primo beni öldürdü ya. Neyse, dördüncü olduk galiba. Güzel. Yani zaten amacımız kupa kasmak. Evet, hemen çıkışımızı yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar YouTube her zaman şarkı yüklediğimiz için, videonun arasında şarkı koyduğumuz için telif veriyor arkadaşlar. Ondan dolayı artık şarkı koyamayacağız maalesef. Evet, bakalım bu sefer takımla oynayacağız. Evet. Dostum gel buraya ya dostum. Şuraya mı saklanalım acaba? Abi takım arkadaşımız mal gibi burada duruyor ya. Neyse bari koruyalım bunu ya. Oğlum gelsene lan buraya. 3 tane takım kalmış. Dur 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 dur, sakin ol sakin ol sakin ol. Ölmek üzereyim. Tamam güzel. Ben öldürdüm ama şey yaptı dostum, aldı leşine. Dur bakalım. Son bir kişi kaldı arkadaşlar, yanlış değilsem. Nereye saklanmış ki ya bu? Çalıların arasında da, evet şurada. Öldürecekler, öldürecekler, öldürecekler. Hayır canım ya. Of ya. Takım arkadaşımız kalıyor. Lütfen dostum biraz kal. Biraz kal ya da onu öldür. Öldür Bulu. Bulu öldür. Oğlum öldürsene ya Bulu. Abi bu ne yapıyor ya? Tamam. Güzel. Birinci olduk arkadaşlar. Evet. Piçi yıldız oyuncu kim seçildi onu bilmiyorum. Kurt adam. Teşekkürler dostum. Yani pek fazla kurt adam değil, karga adam aslında ama neyse. Sıkıntı yok. Evet, çift hesaplaşmada da oynadık. Şimdi normal elmas kapmacada oynayacağız arkadaşlar. Bu arada savaş kutusuna çok az kaldı arkadaşlar. Bu oyunumuzda savaş kutusu alacağımızı düşünüyorum. Dur bakalım hele. Evet, maçımız başladı arkadaşlar. Bakalım nasıl bir başarı sergileyeceğiz. Şöyle şuradan. Evet. Güzel takım, güzel oynuyor. Lan dur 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 lan.
Güzel takım güzel oynuyor. Dur öleceğim ya. Adamı öldürdüm ama kendim de gittim ya. Neyse sıkıntı yok. Şöyle rakibin arasına biraz dalalım. Ondan sonra kafatasını kullanacağız. Ah be abi kafatasını kullandık ama. Abi öldürüyorum ama. Uf ya. Şunu da öldürelim. Şu Barley'i de öldürelim arkadaşlar. Şöyle. Güzel takım güzel oynuyor. Tamam şunu da öldürdük. Dur bana yoğunlaşma. Abi bana yoğunlaştı ya. Oğlum bir sürü kişi var. Niye bana yoğunlaşıyorsun ya? Bu arada 9 elması yetiştik arkadaşlar. Hemen şunları öldürmemiz lazım. Ah be. Abi bana yoğunlaşıyorsunuz ya hep. 9-3. Arkadaşlar az önceki videomda da söylediğim gibi PC'ye geçiyoruz arkadaşlar. Tamam. Dur sakin ol. Sakin ol. Şunu öldürdük. Can topla, can topla, can topla. Şu elması da alalım. Tamam güzel. Yıldız oyuncu kim? Hadi lütfen ben. Hadi lütfen ben. Evet. Yıldız oyuncu seçildik. Güzel. Hemen devam edelim. Çıkışımızı yapalım arkadaşlar. Evet. Hesaplaşmada oynayacağız. Teke. Hemen maçımıza başlıyoruz arkadaşlar. Evet. %100 oldu. Dur ya, dur ya, dur ya. Hemen şu çalıdan arkasına geçelim kimse fark etmeden arkadaşlar. 7 kişi kalmış. Oyuna biraz geç girdi. Evet. İçe mi dalsak ya biraz, ne yapsak? Şöyle şu çalının arasına geçelim. Şurada kimse yok değil mi? Dur. Dur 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 ya, dur ya. Abi tam öldürmek üzereydim ha yalnız.
Lan lan canına bak. Abi canına bak ya. <laughs> Ya abi hep bunlar bana mı denk gelir ya? Üçüncü olduk görüyor musun ya? <laughs> Ya şaka gibi ya. Neyse şöyle çifteli de oynayalım da bir kere. Bu arada arkadaşlar 9.5. dakikaya az kaldı. 10. dakikaya geleceğiz birazdan. Şunu öldürelim, şunu Nita'yı. Bana yoğunlaşmayın ya. Barley oğlum sen ne yapıyorsun ya? Öldürsene ya şunları. Abi hep bana yoğunlaşıyorlar ya. Bak canı az kalmış, öldürsene ya. Dostum aa bak. Lan dur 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 dur. Şunu öldürelim. Of of canına bak ya. <laughs> Ya abi ya. Hiç kupa almadık, kupa kaybetmedik de ama. Abi yok ya. Ya oyunu bırakayım mı ya şimdi? Şöyle bir savaş kutumuzda gelmiş, savaş kutumuzu açalım. Yok büyük kutuymuş arkadaşlar. Dur bakalım karakter gelecek mi? Güç puanı. Tamam. Dur bakalım yükseltilebiliyor mu karakterimiz? Yükseltilemiyor. Bir tane kalmış ya. Bir tane daha güç puanı versen ne olacak? Arkadaşlar siz de fark etmişsinizdir. Genellikle ben <clears throat> elmas kapmacada güzel oynuyorum. Ama diğerleriyle de daha güzel oynamak için hepsinde oynuyorum arkadaşlar. Evet, El Matador var şu burada. Abi dur ya. Abi bana yoğunlaşmayın ya. Arkadaşlar siz de fark etmişsinizdir yani. Bana yoğunlaşıyorlar. Abi milyonlarca kişi var. Niye bana yoğunlaşıyor? Niye anlamadım ki ya. Niye? Dur şu Nita'nın ayısını gebertelim. El Matador yanlış sularda yüzüyorsun koçum. Ah. El Matador güzel oynuyor. Pardon pardon, ne El Matador ya. Kafam karıştı ya.
Yoğunlaşma bana. Dur şu elmasları alalım ya. Yeniden mi geri sayım başladı lan? Abi niye ya? Dur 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 dur, zaman değil, dur. Abi şunu El Primo'yu alsaydık güzel olacaktı. Evet, maç bitti. Yıldız oyuncu değilim. Hayalet oyunda. Ve siz ne de teşekkürler dostlarım. Benle birlikte oynadığınız çok teşekkürler. Ah. Elmas kapmacada oynadık. Hemen hesaplaşma oynayalım. Bu arada arkadaşlar 15. dakikaya az kaldı. Daha 30 dakikamız var. Daha biraz rahat olabiliriz. Daha var yani arkadaşlar. Dur. El Primo. Abi yoğunlaşma, yoğunlaşma bana abi. Abi dur ya, bağlantı kesiliyor ya. Abi şu çalılara girsene ya. Güzel. Güzel. Tamam, burada dur. 5 kişi kalmış bu arada arkadaşlar. Hesaplaşma geldiğinde çıkarım. Lan dur dur ya, dur ya. Dördüncü olduk. Maalesef. Dördüncü olduk ya. Çıkışımızı yapalım. Bu arada arkadaşlar Barley de var. Barley'in yeni karakterini aldım. Şu. Hemen şunu da seçelim. Şunu da biraz oynayalım. Başlayalım maçımıza. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şu çalıların arkasına girelim de ya. Evet, dostumuz da bizle geldi çalıların arkasına. Hadi bakalım. Biraz buraya gelin ya. Ya niye bekleme uyarısı veriyorsun ya?
Ah be. Arkadaşlar ne kazandık ne kaybettik maalesef. Abi dur ya, şu Brawl Stars'ın biraz sesini açalım ya. Evet. Şöyle oynayalım bir el daha. Videomuzun yarısına geldik arkadaşlar. Dur Nita, dur Nita, dur Nita. Abi Barley güzel değil ya. Max kadar güzel değil. Güzel ama Max kadar değil. Abi bir kupada kaybettik. Bu böyle olur mu ya? Çıkış yap. Çıkış yap. Pardon pardon. Neyse elmas kapmacaya girelim. Abi Barley güzel değil ya. Dostum kusura bakma, Max'i seçeceğim.
Sorry, didn't see you there. Turbo time.
Evet, maçımıza başlayalım. Uf, abi niye böyle oldu ya?
Go, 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 go!
Go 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 go. Hadi go. Başlayalım hadi. Arkadaşlar biraz stratejik oynayacağım bu sefer. Abi saldırmayın ya. Sadece bana saldırmayın ya.
3, 2, 1, blast off!
Öldürelim ya. Abi adamlar bizim sahamıza kadar geliyorlar ya. Bu cesareti nereden alıyorsunuz ya? Biraz toparlan takım ya. Tamam, takım biraz toparlandı. Evet, geri sayım başladı bizim için. Şöyle biraz canımızı toplayalım.
Energy levels critical.
Maç bitti, ben de o zaman öldüm. Bakalım. Mehmet Zeus ve Right mı ne? Raye ya da tam anlayamadım. Arapça pek fazla Arapçam yok. Neyse güzel.
Yes, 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 yes!
Teşekkürler dostlarımıza.
Çıkışımızı yapalım.
No time, gotta move.
Güzeldi ya maç. Şöyle hesaplaşma. Arkadaşlar şu an elimde serum var. Yani seruma rağmen yine de maçımı yapıyorum. Sizler için arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil.
Turbo time!
Sadece sizler için seruma rağmen maçımı yapıyorum.
Who did that? Faster than lightning!
Abi hesaplaşma olduğunda ileri gideceğiz biraz. Dur teke tek kalalım şimdi, korkuyorum ya. Bin kişiye bir kişi saldırıyorlar. Kimse bu arada <laughs> birbirini bulamıyor. Abi hadi biraz açığa çıkın ya. Şu çalıları geçsem mi acaba? Şöyle geçelim. Lan dur lan lan dur lan dur lan dur. Evet öldürdük. Canımı toplamam lazım. Lütfen biraz sabret. Dur canımı toplayayım geliyorum bekle.
This is just a warm-up, right?
Evet canımı topladım arkadaşlar. Şöyle yerini belirledim. O da korkuyor.
I need more energy drink.
Evet. Birinci olduk arkadaşlar. Güzel. Bir numarasın.
Why is everyone so slow?
Teşekkürler. Çıkışımızı yapalım.
Turbo time!
10 dakika kaldı arkadaşlar bu arada. Evet. Çifte hesaplaşmada da oynayalım. Bakalım çifte hesaplaşma nasıl yapacağız. Yani inşallah dostumuz da güzel oynuyordur.
3, 2, 1, blast off!
Şu çalılara saklan dostum, gel ya sen de. Bak öldü. Dur. Şunları alalım. Pek fazla içeri girmek istemiyorum ama.
Who did that?
Dur lan, onun canı daha çok azaldı. Abi dur, 1000 kişi saldırıyorsunuz ya. Abi yok, 1000 kişi saldırıyorlar ya.
Yine de ikinci olduk. Güzel performans çıkardık. Ama arkadaşlar birincilik hakkımızda 1000 kişi saldırdılar ya.
3, 2, 1, blast off!
Hak mı adalet mi ya bu? Bu arada arkadaşlar 5 tane kaldı yeni altın gelmesi için. Dur şuradan geri çıkalım. Aa pardon, çift hesaplaşmaya girdik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Zamanımız çok zaten. Neye girsek de bir şey olmaz.
Let's go, come on, zip, zip.
Dur şu çalıya girelim ya. Dostum gel ya. Bak El Primo. Evet. Of abi bana saldırmayın ya. Dostum biraz bekle, ben geliyorum. 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Dostum ben gelmeden öldürme. Lütfen ben gelmeden öldürme. 2, 1, 0. Aa ben geldim. Evet. Birlikte öldürdük. Yani. Aa daha bitmemiş. Bir kişi var daha. Dostum ayrılalım ya bence. Şimdi sesimi duysaydı keşke. Ya dostum korkaklık yapma, çık dışarıya işte. O da belki takım arkadaşının gelmesini bekliyor. Evet. Şurada. Takım arkadaşı gelmemiş. Güzel. 2'ye 1 saldırdık. Abi bu ne ya? Bir kişi öldürüyoruz. İkinci kişi geliyor ya. Bu maç bitmeyecek arkadaşlar. Orada orada orada. Tamam, dostumuz öldürdü. Teşekkürler dostum. O A. Güzel maç çıkarttın.
In the lead, winning number one, best of the best.
Teşekkürler. Evet, 15 düşmanı yok etti. Oldu arkadaşlar bu sayede.
No time, gotta move.
Tamam. Şöyle altın geldi. Şunu da alalım. 50 tane altın. Güzel. Şu zümrütlerden gelse diye. Ya elmas gelseydi ya biraz. Abi elmas çok güzel de elmas gelmiyor. Elmas nadir geliyor ya.
Go, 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 go! Who did that?
Takım güzel oynuyor. Performansını beğendim takımın.
Abi ya, üç kişi de bana saldırdı.
3, 2, 1, blast off!
Arkadaşlar başka bir strateji deneyeceğim. Şöyle şurada saklanacağım. Elmas geldiği gibi alacağım. Müslüm yalnız şey olur.
Need more energy drink.
Yıldız oyuncu seçmemiştim.
Need more energy drink.
Evet, geri sayım başladı. Güzel oynuyoruz. Abi dur, öleceğim ya. Canımı bitirmeyin ya. Abi dur. O orada ganimet toplandı. Onu alın. <laughs> Abi benim ölmemem lazım ya. Öldüm mü ganimet birikiyor. Dur şu elması alalım da. Lan dur lan. Maç bitti, tamam. Evet. Adam bu güzel oynuyordu. Adam çok güzel oynuyordu yalnız.
This is just the warm-up, right?
Tamam. Güzel.
Go, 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 go!
Güzel. Teşekkürler. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, yarım saat dedik. 30, 26 dakikayı doldurduk. Sıkıntı yok. Tam da yarım saat olacak diye bir kural yok zaten. Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynadık. Max karakteriyle ve Barley karakteriyle oynadık. Elmas kapmaca, hesaplaşma ve çifte, tek ve çifte hesaplaşmada oynadık. Bence maçımız güzeldi arkadaşlar. Eğer siz de beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu an elim serumlu, yani zor oynuyorum. Ama sizler için dayandım arkadaşlar. Sizler için oynadım bu oyunu. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar. Benim ikinci videomdu bildiğiniz gibi. Güzel oynadık. Brawl Stars oynadık. Önceki kafa topu videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim. Herkese görüşmek üzere arkadaşlar.